Evet, ben okuyabildiğim ABO hakkında ne düşünüyorsunuz Nalan Hanım diye Hamza Bey sormuş.
Aylık bağlanma oranları inanın EYT'den çok daha önemli bir mağduriyet. Çünkü EYT yasa bu yıl çıkacak nasipse ama diyelim ki çıkmadı. EYT bir gün bitecek. Çünkü 2024, 2028, 2030 diyelim. Ama bir gün bitecek EYT. Fakat aylık bağlanma oranının mağduriyetini ömrümüzün sonuna kadar yaşayacağız. Ve inanın şu anda 2500 lira en alt seviyede olan emekli aylıkları, yaşlılık aylığı diyeyim daha <laughs> doğrusu. Bunu da ömrümüzün sonuna kadar alacağız.
Hı hı.
Bu sebeple aylık bağlanma oranları konusunda biz her görüşmemizde üstüne basa basa söylüyoruz. 2000 sonrasında mutlaka ve mutlaka intibak olmalı. İntibak yasası çıktığında zaten bu aylık bağlanma oranları da düzelecek. Maaşlar arasındaki uçurumlar kalkacak. Çünkü EYT'lerin en kötü zamanı da şöyle söyleyeyim size. Bizim 2008'den sonra çalışmış yıllarımız çok fazla.
Hı hı.
2008'den önce çalışanlar aylık bağlanma oranları yüksekken emekli oldular.
Hı hı.
Fakat bizlerin 2008'den sonrası çalışmış yıllarımız fazla olduğu için de bizim maaşlarımız çok daha düşük. Ben burada hep kendimden örnek veriyorum gerçi.
Hı hı.
Benimle aynı derece kademede, ben devlet memuruydum. Aynı derece kademede çalışan benden büyük ablalarım benden 1000 liraya yakın fazla maaş alıyorlar. Oysa ki ben onlardan 10 yıl daha fazla çalışarak emekli oldum arkadaşlar. Yani bu çok böyle hani 1 milyon lira falan diye düşünülecek paralar bizler için gerçekten önemli paralar. Bu sebeple de mutlaka ve mutlaka biz intibak konusunda da arkadaşlarımla birlikte bütün görüşmelerde ısrarla bunun üzerinde de duruyoruz.